Selam millet, bugün sizlerle birlikte silah modu tanıtımı yapacağım. İyi seyirler. Şimdi intro.
Be friends, up and up, get out to the end. Now that's raining more than ever. Know that we still in touch. Stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella.
Evet arkadaşlar, bu silah modu benim acayip derecede hoşuma gitti. Aşırı fazla gerçekçilik var silah modunda. Şöyle diyeyim, böyle arasanız arkadaşlar bulamazsınız. Komutu var bunun. Slash function get guns. Tamam. Arkadaşlar şu anda envanterimde silah göremiyorsunuz ama aslında envanterimde bir sürü silahlar var. Bu benim cihazım, benim sürümümle alakalı bir şey arkadaşlar. Ama bu mod 1.16 ve üstü sürümler için geçerli arkadaşlar. Bu şeyin büyük bir gerçeklik oranı var. Çok yüksek derecede. Mesela bakın böyle bir sniper. Sesi duydunuz arkadaşlar. Ben öncelikle şu hassasiyeti düşüreyim. Şu, yok. Ben burada bu hassasiyetle oynuyorum zaten sürekli. Şöyle AVM'yi alayım. Evet, gördünüz arkadaşlar gerçekçiliği. Çat. Evet arkadaşlar, böyle bir gerçeklik var. Ben sıkarken ilk başta şeyi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zoom oluyor böyle. Böyle bir görüş açısı var. Gördüğünüz gibi şöyle sıkalım bir defa. Gördünüz yani. Tabancalar da aynı şekilde. Kendimi arka sokaklar gibi hissettim şu an. Mesut Komiser. Çat. Bu silahımız da böyle. Ondan sonra da normal şekilde şeyi göstereceğim arkadaşlar. En gerçekçi olan bu pompalı olmuş bence. Bakın.
Evet, anlatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi. Bu da bomba zaten. Bombayı şöyle göstereyim. Ya da bombayı en son göstereyim. Şöyle bir AK'miz var arkadaşlar. Sanki PUBG Mobile'dan çıkmış gibi. Oldukça gerçekçi. Böyle bir makinemiz var. M249. Galiba. Evet, M249. M4A1 bu da. Yani PUBG'de bilindik adıyla M416. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle özellikler var arkadaşlar. Ben birazcık hastayım arkadaşlar. Bunların falan tıkalı zaten. Ondan böyleyim. Bir de bombayı nasıl attığını göstereyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bomba da böyle. Şimdi bu silahların bir de şeyi var arkadaşlar. Mermi yenilemeleri çok gerçekçi arkadaşlar. Aşırı gerçekçi. Mermilerini alalım şuradan. Function get some. Bunlar da gözükmüyor arkadaşlar. Ama bu şekilde elde de gözükebiliyor. Şöyle FOV'u da düşürelim daha yakından görebilmeniz için. Ben FOV yüksekte oynuyorum. Daha rahat oluyor. Evet, şimdi evet arkadaşlar, böyle bir mermi yenilemesi var bu silahın. Şu anda çarpılmış gibi hissettim kendimi. Neyse. AVM'nin yenilemesi de bu şekilde. Bu silahın de arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu taramalı da SMG. Bu da acayip derecede güzel yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Anlatmama gerek yok. Silah modu dediğim böyle olmalı işte. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Evet. Gel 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 gel.
Ama hiçbir sekme şeyi yok arkadaşlar. Benim pek hoşuma gitmedi o sekmeme şeyi. Ben başka bir silah modu daha buldum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.